Herkese merhaba, ben Akın Saatçi. Bugünkü videoda C skolyoz nedir ya da S skolyoz nedir? Sizde ya da çocuğunuzda, etrafınızda birisinde böyle bir skolyoz olduğunu düşünüyorsanız neler yapmalısınız ve neler yapmamalısınız? Bunları konuşacağız. Ayrıca bu videonun gelirleri Berkan'a gidecek. Berkan arkadaşımızın skolyoz ameliyatı olması lazım. Fotoğrafları görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde ciddi bir skolyoz ameliyatı olması için para topluyoruz. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız size teşekkür ediyorum. Çünkü bu videonun gelirleri ve geçen 3 tane videonun gelirleri, YouTube gelirleri Berkan'a gidecek bu ameliyat için. Eğer sen de hemen bu videoyu izleyip yarın skolyozunu tedavi etmek istiyorsan şu anda yanlış videodasın. Ama eğer skolyozla alakalı neler yapılması lazım ve neler yapılmaması lazım bunları merak ediyorsan ve Berkan'a yardımcı olmak istiyorsan şu anda doğru videodasın. Daha önceki çektiğim skolyoz videomda, ki aşağıda linkini bulabilirsiniz, İlk sorduğunuz sorulardan bir tanesi, hocam ben skolyoz ne bilmiyorum, önce onu söyle demiştiniz. Çok haklısınız. Skolyoz omurganızın C şeklinde ya da S şeklinde karşıdan baktığınızda yamuk olması. Yani C şeklinde bir tarafa doğru yamuk olması ya da S şeklinde iki tarafa birden S yapıp iki tarafa birden yamulması. Buna skolyoz diyoruz. Hiçbirimizin omurgası böyle karşıdan baktığınızda şöyle dümdüz değildir. Mutlaka her insanın sağa sola doğru ufak farklılıklar vardır. Bunun hangi derecesinin ne kadar problemli olacağına da tabii doktor arkadaşlar ya da büyüklerimiz ve fizyoterapist arkadaşlarımız karar verir. Bir spor hocası ya da herhangi bir komşunuz size bakıp "Aa, sende skolyoz var" demesi kesinlikle yasaktır. O yüzden siz kendinizde ya da çocuğunuzda ya da evde herhangi birisinde ya da bir arkadaşınızda, komşunuzda skolyoz olduğunu düşünüyorsanız ya da spor hocasıysanız bir öğrencinizde "Aa, skolyoz var galiba" diyorsanız ilk yapmanız gereken şey doktora ve fizyoterapiste yönlendirmek. Çünkü hemen nedenine gelelim hızlı bir şekilde. Eğer biz baktığımızda spor hocaları olarak dışarıdan baktığımızda, ki ben bu konuda çok tecrübeli olduğumu düşünüyorum ama tabii ki yine de benim işim değil bu. Bir konuda şüphelendiğim zaman, diyelim ki omurgada C şeklinde bir tarafa doğru yamukluk olduğunu düşünüyorum. Mutlaka hemen doktor ve fizyoterapist arkadaşlarıma yönlendiriyorum. Çünkü tabii ki benim gözüm onların gözü gibi göremez, onların eğitimi gibi göremez ya da onlar bile %100 emin olmak için biliyorsunuz çeşitli yöntemlere başvuruyorlar. Eğer ben bakarak ya da siz bakarak bir insanın ya da kendinizin C şeklinde skolyozu olduğunu düşünüyorsanız, yani diyorsanız ki Akın senin omurgan sola doğru yamuk, o yüzden biz bunu çalıştırmamız lazım.
Eğer yanılıyorsanız C şeklinde değilse ve S şeklindeyse yamuğunuz, o zaman siz benim omurgam bir tarafa yamuk olduğunu zannedip diğer tarafa doğru düzeltmeye çalışırken aslında istemeden alt taraftaki ufak S'yi yine daha kötü tarafa doğru götüreceksiniz. O yüzden skolyozla alakalı birinci ve birinci söylemek istediğim şey, mutlaka şüpheniz varsa doktora ve fizyoterapiste gidin. Ama yine de bu videoda doğal olarak neler yapmanız yapmamanız gerektiğini söylemek istiyorum. Bir kere ekstansiyon kesinlikle yasaklı. Neydi ekstansiyon? Özellikle kambur duran insanların dik durmak için benim kanalımda da böyle videolar var. Aşağıda linkini koyarım. Dik duruş videolarımız var. Göğüs kafesimizi böyle geriye doğru açmaya çalıştığımız, dik durmak için geriye doğru ekstansiyon yaptığımız hareketler var. Ters mekik gibi. Bunlar özellikle skolyozda ileri seviye ise fazla gittiğiniz zaman buna daha fazla zarar verebilir. Çünkü daha önceki geçen haftaki videolarımda bahsetmiştim. Fryette kanunu diye bir kanun var. Omurga ya da diğer eklemler birden fazla düzlemde hareket etmeye başladıklarında zarar görebilirler. O yüzden ekstansiyon kesinlikle biliyorsanız ki skolyozunuz olduğunu doktorunuza konuştunuz, fizyoterapistinize konuştunuz. O zaman bunu yapmayın. 2, YouTube'da ya da Instagram'da gördüğünüz, ben bile olsam herhangi birisinin söylediği egzersizleri yapmayın. Çünkü dediğim gibi 1, C zannediyorsunuz S olabilir, S zannediyorsunuz C olabilir. 2, hareketleri yanlış yapıyor olabilirsiniz. YouTube'da, Instagram'da bir doktor çok güzel bir hareket gösteriyor olabilir skolyoz için. Fakat bunu yanlış yapıyor olabilirsiniz. O zaman ne yapmanızı öneririm? Bir, yine fizyoterapistten ya da pilates dersi veren bir fizyoterapistten ya da çok çok iyi bir pilates hocasından görüntülü ders alabilirsiniz. Mesela diyelim ki beni arasanız ben size derim ki benimle görüntülü mutlaka çalışalım. Yani bana biliyorum aşağıdan YouTube'dan sorular soruyorsunuz. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım diye. Kesinlikle sizi görmeden şunu yapın bunu yapın diyemem. İki, mutlaka fizyoterapistiniz ya da doktorunuzla konuşmam lazım. Eğer bir pilates hocasıyla ya da yoga hocasıyla ya da fitness hocasıyla görüntülü ders yapacaksanız o da sizin izninizle, doktorunuzla ve fizyoterapistinizle kesin görüşmesi lazım. Çünkü sizin yanlış söyleyeceğiniz herhangi bir bilgi yine sizi daha kötü yönlendirmemize, sporcuların sizi daha kötü yönlendirmesine sebep olabilir. Fakat ne yapmanız lazım? %100 işe yarayacak bir tavsiye isterseniz size burada %100 işe yarayacak bir tavsiye vereceğim. Hiçbir zaman bana sorarsanız, bu benim şahsi fikrim, fizyoterapistinizle yapacağınız haftada 3 gün yapacağınız manuel terapiler ya da pilates hocanızla, yoga hocanızla yapacağınız haftada 3 gün yapacağınız dersler hiçbir zaman sizi zaten dümdüz yapamaz da, yani hiçbir şey bizi dümdüz yapamaz ama bu konuda iyiye gitmenize yardımcı olamayabilir. Neden? Çünkü düşünün ki haftada 3 gün en iyi ihtimalle 50 dakikadan ders alıyorsunuz ve 150 dakika. Bunun yani maksimum maksimum fizyoterapistler tabii daha uzun sürer. Pilates derslerinde belki başka şeylere daha fazla konsantre olursunuz ama diyelim ki 50 dakika Ders sırasında ya da terapi sırasında skolyozunuza konsantre oluyorsunuz. Toplam bir haftada toplam 50 dakika. Yani günde 24 saat yaşıyorsunuz ve haftada 7 gün yaşıyorsunuz. Demek ki bu 50 dakika dışında geçirdiğiniz çok fazla saatler saatler yanlış hareketler yapıyorsunuz. O yüzden eğer kesin biliyorsanız bir yerinizde, mesela üst gövdenizde, benim mesela sola doğru skolyozum var çünkü yıllarca kürek çektiğim için milli takımda ve Fenerbahçe'de omurgam sola doğru lateral fleksiyonda eğik ve rotasyonda, ben bunu biliyorum. O yüzden gece yatarken bile buna dikkat ederek yatıyorum ya da koltukta otururken bile buna dikkat ederek yatıyorum. Eğer benim omurgam, her tarafı yine çiziktirmişim kusura bakmayın. Eğer benim omurgam bir tarafa doğru eğikse ben biliyorum ki gün içerisinde mutlaka kendimi diğer tarafa doğru eğerek dinlenmeliyim, hareketlerimi yapmalıyım ya da uyumalıyım. Çünkü haftada 7 gün, yılda 365 gün, günde 24 saat yaşıyorsunuz. Bu yaşamda geçirdiğiniz saatler, uzun günler, uzun saatler, yaptığınız yanlış duruşlar sizin skolyozunuzu daha kötü hale getirebilir. Pilates'e, spora gittiğiniz zamanlar ya da fizyoterapiste gittiğiniz zamanlar sizi iyiye götürmek için yeterli olmayabilir. O yüzden birinci kural, yaşamda neyi yapıyorsanız, mesela hep aynı tarafta çantanızı taşıyorsunuz, onu değiştirin. Okula gidiyorsanız hala hep aynı tarafa kaykılarak oturuyorsanız ya da arabada hep aynı tarafa eğilerek oturuyorsanız, koltukta hep aynı tarafa yatıyorsanız, yatakta hep aynı tarafa yatıyorsanız çok zor olacak biliyorum ama önce birincisi bunları değiştirmeniz lazım. Son olarak da vermek istediğim tavsiye, spor hocalarına ya da kendi kendini sosyal medyada izlediği videolarla değiştirebileceğini, düzeltebileceğini sanan sevgili arkadaşlarıma. Şöyle bir şey düşünelim. Sırttan bakıyoruz birisine ve görüyoruz ki bariz bir şekilde sola doğru skolyozu var. Dediğim gibi biz bunu bilemeyebiliriz. Burada küçük bir skolyozu daha olabilir. Aslında S skolyozu olabilir. Ama okey, tamam. Bu riskin olmadığını kabul ediyorum. Sadece sola doğru C skolyozu var ve bunu değiştirmek istiyoruz. Tabii ki diğer tarafa doğru esniyor olması lazım. Yani ben sola doğru skolyozum olduğunu biliyorum. O yüzden ben esnemeler, streçler yaparken hep kendimi ters tarafa doğru esnetiyorum. Buraya kadar hemfikiriz. Fakat hep eskiden gelen yanlış bilgilerde eğer omurga bir tarafa doğru bükülmüşse işte bu tarafı güçlüdür, bu tarafı güçsüzdür diye işte anlatırdı eski hocalar. Bir eğitime de giderdiniz, başka bir hoca tam tersini söylerdi. Hayır, bu tarafı güçsüzdür, bu tarafı güçlüdür. Şimdi size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Daha önceki skolyoz videomda da bundan bahsetmiştim. Bir insan düşünün. Bu omurgasının dediğim gibi arkadan bakıyoruz ve sola doğru Bükülmüş sola doğru C skolyozu var. Benim gibi bir kürekçiyle konuştuğunuzu düşünün ve sola doğru kürek çekiyorum. Normalde omurgası sola doğruysa, sol kürek çekiyorsa her zaman sağ tarafı kürekçilerin daha güçlüdür. Eğer sola doğru omurgası bükülüyse, çünkü vücut sola doğru bükülür ve vücudunun sağ tarafıyla küreği çeker. Demek ki böyle birisinde sağ tarafı güçlü. Peki başka bir insan düşünün, tek kolu var, sadece sağ kolu var ve sağ koluyla yüzüyor, milli bir yüzücü belki. Dolayısıyla omurgasının tekrar böyle olmasını beklersiniz. Ya da bir voleybolcu, normal sağlıklı bir voleybolcu hep sağ koluyla yukarı uzandığı için onun da yine milli yüzücü gibi ikisinin de yine sağ tarafının daha güçlü olmasını beklersiniz. Başka birisinden bahsedelim. Mesela bütün gün masada oturup ders çalışmak zorunda kalan bir çocuk ve solak. Onun dolayısıyla yine aynı skolyoz olur ama bu sefer sol tarafı daha güçlü olur. Ya da sol eliyle bütün gün kara kalem çizim yapan birisini düşünün ya da sol eliyle bilek güreşi yapan birisini düşünün. Dolayısıyla bu bilek güreşi yapan kişinin ya da bütün gün kara kalem yapan kişinin de sol tarafı güçlüdür. O yüzden lütfen böyle hemen kendinizi tedavi etmeye çalışmadan ya da öğrencilerinizi tedavi ettiğinizi zannetmeden, çünkü tedavi sadece doktorların işi ya da medikal dünyadaki insanların işi, sporcuların işi değil. O yüzden bunlara girmeden bu riskleri görün. Dediğim gibi ne tarafın güçlü olduğunu biz bilemeyebiliriz, karar veremeyebiliriz. Reçete gibi size hareket neden yazamıyorum? Hani benim skolyozum var, bana hareket söyle abi diyorsunuz. Neden söyleyemiyorum? Bu yüzden. Ya da neden söyleyemiyorum? Konuştuğumuz gibi bu S skolyoz riskinden. Düşünün ki C skolyozunuz var diyorsunuz ve sola doğru olduğunu söylüyorsunuz. Ben size desem ki hep kendini sağa doğru esnet. Eğer böyle bir probleminiz varsa burayı daha kötü hale getirebilirim size vereceğim yanlış tavsiyelerle. O yüzden sizi çok çok seviyorum. Yani paradan tabii ki daha fazla seviyorum ya da kendi derslerimde kazanacağım şeylerden daha fazla seviyorum. Yanlış vereceğim tavsiyelerle size herhangi bir zarar vermek istemediğim için size şu hareketi yap, bu hareketi yap diye tavsiyelerde bulunmuyorum. Umarım durumun ciddiyetini anlamışsınızdır. Eğer skolyozunuz olduğundan şüpheleniyorsanız bir görüntülü aramayla bir fizyoterapistle görüşebilirsiniz ya da bir doktorla görüşebilirsiniz. Sonra artık YouTube'daki, Instagram'daki hareketleri onların onayıyla rahat rahat yapabilirsiniz. Ben Akın Saatçi. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Berkan'a destek olmak için bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ya da benim Instagram hesabıma gidebilirsiniz. Şurada aşağıda bilgileri görüyorsunuz. Orada Berkan'ın ailesinin bilgilerini görebilirsiniz. Ve ona ulaşıp isterseniz ekonomik olarak da onlara yardımcı olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Sağlık diliyorum. Eğer kanala abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Ya da arkadaşlarınızla bu videoları paylaşmak isterseniz aşağıdaki paylaş butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.